Sultanım geciktim. Lakin bir misafirimizi getirdim. Müsaade ederseniz.
Kimdir anam?
Af sultanımızın iradesiydi. Bu da mı sultanımızın iradesidir?
Devletin hatununun da ferman verme hakkı olduğunu unutmuşsunuz Terken Hatun. Sultanımız da bize yaraşır bu hareketi takdir edecektir.
Bir mahsuru yoktur. Elçin Hatun'un da soframızda yeri vardır.
Yakınıma oturasın Elçin Hatun.
Sultanım, yaşanan hadiselerin ağırlığı hepimizi yay gibi germiştir. Lakin hepimiz aynı hanedanın evlatlarıyız. İnşallah bu hadiseler kardeşler arasında düşmanlık yaratmadan bir nihayete erer. Sultanımızsınız. Hanedanımız namına başımızdaki büyüğümüz sayılırsınız. Müsaade buyurursanız samimiyetimin alameti olarak size bir hediye arz etmek isterim. Babanız Sultan Alparslan Hazretleri bu zihgiri Malazgirt Meydanı'nda babam Süleyman Şah'a armağan etmiş. Kabul buyurmanızı dilerim.
Bu zihgiri hatırladım. Yay çekişi, ok atışıyla gözümün önüne geldi Alparslan'ım. Kardeşlerimizle olan bağımızın alameti olsun diye verdim demişti. Adı gibi aslan sultan.
Hediyeniz bizi ziyadesiyle mesut etmiştir Elçin Hatun. Gözüm gibi saklayacağım.
Yakında doğacak evladınızın da tebrik hediyesi olsun. Allah sizi evlatlarınızdan ırak komasın.
Nezaket sahibisin Elçin Hatun. Lakin adet odur ki doğacak çocuğun anasına da tebrik ve hürmette bulunulsun. Nice vakittir saraydan uzak olduğun için unutmuşsundur belki.
Töremizce malumdur ki sultanın gölgesi herkesi kaplar. Hem ben yalnızca bir sultana değil, kendi kanımdan olan bir yakınıma tebrik ve hürmette bulundum.
Haydi bismillah.